Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ablamın yaptığı e, Karadeniz usulü etli karalahana sarması yiyerekten e, daha önceki videoda, yani ablama kışkırtma yaptığım pizza mukbang'de, burada i butonunda bulabilirsiniz.
Şuradan.
E, pizza mukbang'de ablama sorular sorun demiştim. Gelen yorumlardan ara ara seçtik ve bu videomun konusu da ablama gelen sorular. Ee, evet, şimdi açıyoruz hemen telefonumuzu.
Hazır mıyım acaba?
<laughs> Ben ablama göstermedim seçerken. Önce başlayalım yemeğe. Ben elimle yiyorum bu arada. Cringe yine ben. Hmm. Deniz Kızı demiş ki Merve ablaya sorularım. Merve abla kaç yaşında?
Şimdi istersen telefon senin yanında kalsın. Şu sağ tarafına koy. Birçoğunuz bu soruyu merak ediyorlarmışsınız. Ediyormuşsunuz birçoğunuz. <laughs> Konuşamadım. Ben arkadaşlar bu yıl e, Aralık ayında tam yirmi yedimi doldurmuş olacağım. O yüzden sene olarak yirmi yediyim diyor. Eylül yemekten bana asla soruları soramayacak.
Hı. Mesleğin ne?
Şöyle söyleyeyim. İki üniversite mezunuyum ben. İkisi de lisans, yani dörder yıllık. İlki gazetecilikti. İkincisi de siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler. Dolayısıyla şu anda mesleğimi yapmasam da aslında hem gazeteciyim hem de uluslararası ilişkiler mezunuyum. Zaten henüz e, hala öğrenciyim. Çünkü uluslararası politik ekonomi ana bilim dalında yüksek lisans yapıyorum. Tez yazıyorum.
Yaşadığın en cringe anın ne?
Cringe ne demek bilmiyorum. Çoğu kez Z kuşağına ayak uyduramıyorum arkadaşlar. <laughs> Ben Y kuşağıyım. Cringe ne demek Eylül? Önce bir cringe'in anlamını bana söyle ki ben de sana
Karışık, rezil, kötü.
yani en cringe anım. Yani öyle bir anım aslında hem kötü hem güzel, yani hem rezil hem komik, yani bir, bir sürü anım var da cringe'in derinliğini anlayamadım. Pas geçelim bu soruyu.
Bakıyoruz hemen. Eylül'ün takipçilerini hiç kıskandın mı?
Hayır tabii ki arkadaşlar, asla böyle bir şey olmaz. Sonuçta ben Eylül'ün ablasıyım, o benim kardeşim. Onun üzüntüsüyle üzülürüm, onun mutluluğuyla, başarısıyla da mutlu olurum.
Çok sorulan bir soru bu da. Merve abla kanalına video atacak mısın? Atarsan ne hakkında videolar çekeceksin? İkinize de bayılırım. Lütfen videoda okuyun demiş.
Adını söylemiş miydim bu kişinin?
Deniz Kızı.
Evet, e, videolar çekmeyi düşünüyorum ama henüz değil. Ufak bir yoğunluğum var bu ara. Belirli bir süre zarfı sonrası çekmeyi düşünüyorum. Hatta şu anda da elli yedi elli sekiz tane abonem var. Belli ki Eylül'ün videolarından beni çok sevenler abone olmuşlar. Mutlaka etkinliklerde de ilk o insanlarla etkileşimli bir şeyler yapmayı düşünürüm.
Merve ablaya sorularım demiş Sude Naz. Öpüyoruz seni buradan. Merve ablanın doğum tarihi.
on altı on iki bin dokuz yüz doksan dört, yani aralığın on altısı.
Merve ablanın yükselen burcu.
Yükselen burcum terazi. Ay burcumda e, güneş burcu mu ay burcu mu hangisi deniyordu? Unuttum şimdi. Normal burcum yay ama yükselenim terazi diyeyim.
Merve abla oyuncu olmak ister miydin demiş.
Aslında ben ortaokuldayken arkadaşlar bizim Türkçe öğretmenimiz bir proje ödevi vermişti. Ve proje ödevinde e, grup yapıp sınıfça tiyatro oynayacaktık. Biz de sınıfın en iyi e, tiyatro oynayanı olduk. Hatta okulda defalarca kez biz onu oynadık. O oyunu. E, daha sonra da bizi m, oturduğumuz yerin belediyesinden çağırdılar. Orada da o, o, oynadık.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
<laughs> Orada da oynadık arkadaşlar. Yani o e, durumdan sonra e, okulumun müdürü annemi çağırıp annemle görüştü. Anneme dedi ki bu kızın önünü kesmeyin. Kesinlikle bunun e, güzel sanatlar okumasına vesile olun. Çünkü çok yetenekli dedi. Hatta hiç unutmuyorum. Tiyatroyu oynadık arkadaşlar o belediyenin e, büyük e, salonunda. Konferans salonundan daha büyük bir salon yani. Sahne. E, daha sonra biz Eyüp'teydik o zaman. Oturuyorduk. Eyüp'ün merkezinde yürürken arkadaşlar kim izlediyse onu böyle parmakla aa o kız, aa o kız diye gösteriyordu beni. <laughs> Değişik bir anımdır bu da. Devam edebiliriz.
Hmm.
Sakin ya biraz, mukbang yeni başladı. Bakın önünü bitirmiş hemen.
Neredeyse
Yavaş yavaş.
Müdür, müdür dedi ya, önünü kesme bunu illa şeye ver diye.
Ama oyuncu olmadım.
neredeyse ünlü gibi hissetmişsin kendini.
Hı hı.
Bunu cevaplamıştık. Üç kelimeyle anlatsın kendini diyorlar.
Ee, üç kelimeyle anlatayım. Sinirli, detaycı, disiplin sever.
Alamadım, alamadım bundan bunları. Bakalım. Bunu okumuşuz. Leyla Eren, Merve abla çocukken en sevdiğin yemek?
Kuşkusuz ketçaplı mayonezli makarna ve kuru köfte patates kızartması.
Sümeyye Taş diye bir kız e, arkadaşımız da demiş ki abla evli veya nişanlı mı ve kaç yaşında?
En çok sorulan soru arkadaşlar. Evli mi nişanlı mı? Evli de değilim, nişanlı da değilim. Devam.
Almina sormuş bu soruyu. Merve abla bu hayatta en çok neye önem veriyorsun? Seni seviyorum.
Doğrusu bu hayatta en çok sağlığa, huzura ve mutluluğa önem veriyorum. Ve sevdiklerimin sağlıklı olması, mutlu olması ve huzurlu olmasına önem veriyorum. Gerisi bir şekilde hallolur. Devam.
Pub YouTuber'lar galiba, ben pub, pub diye okunuyor galiba.
Hmm. Hı hı.
Pub YouTuber'lar. A, e, abla Merve ablaya sor ki demiş. En sevdiği renk ne? Evet, en sevdiğin renk ne? Bu arada sizin hayranınızım demiş.
Instagram canlı yayınımıza katılanlar bilir, en sevdiğim iki renk var. Siyah ve kırmızı. İkisinden birini seç deseniz birini mutlaka seçemem. Ama yüzdelik olarak yüzde altmış daha çok siyahı seviyorum diyebilirim. Ama ikisinden birini gerçekten seçmekte çok zorluk çekiyorum.
Demiş ki Minecraft maceraları, Merve ablanın en kötü okul anısı ne?
Arkadaşlar kötü dediğiniz için çok canımın acıdığı bir günü anlatacağım. Ee, ilkokul dördüncü sınıfa falan gidiyorum. Ve e, okulum evimden biraz uzaktı. Ben servisle gidip geliyordum okula. Ee, öğlenciydim. Dolayısıyla sabahçılar çıkmadan gidip sıraya girmek gibi bir şey vardır bilirsiniz. İşte sırada en önde olmak. Servisten indik. Hem sınıf hem de servisteki arkadaşım vardı, Manolya. Buradan da selam olsun ona. Yarış yapmak istedi. Okulun arka kapısında servisler indiriyordu ki e, sabahçılarla öğrenciler birbiriyle e, ne denir çakışmasın, kalabalık ortam yaratılmasın. E, okulun arka kapısından da hafif böyle bir rampa vardı.
O rampadan koşa koşa e, sıranın en önünü kapacağım diye arkadaşlar bayağı düştüm. E, dizlerim paramparça oldu. Kan revan içinde kaldı. Hemen beni götürdüler müdahale odasına, hemen müdahale ettiler. İşte bir şeyler sürdüler, pansuman yaptılar. Sonra servis şoförüyle tekrar eve gönderdiler. Ve günlerce arkadaşlar, günlerce o yaralarım geçmedi. Okula gidemedim çünkü kilotlu çorap giydiğimde o yaralar yumuşacık olduğu için e, kilotlu çorap o yaraya yapışıyordu. Ve kilotlu çorabı çıkarmaya çalışırken çok canım acıyordu yaralara yapıştığı için.
Ay.
En kötü okul anım bu.
E, sıradaki e, şey de bir anıyla ilgili. Elif Çağlar adlı takipçimiz demiş ki Merve ablaya sorum, okul zamanında en utanç verici anım. Ablam, ablam bunu hani ben ona anıların ne diye sorduğumda e, anlatmıştı. Acaba onu mu anlatacak merak ediyorum.
En utanç verici arkadaşlarımla lisedeydim arkadaşlar. Ee, babam sevgililer günü müydü? Özel bir gündü, şimdi hatırlamıyorum, yalan olmasın.
Evet o.
Anneme çiçek getirirken bana da almış, gül almış. Ben de o zamanlar işte dedim ki bunun yapraklarını kurutayım. Ee, birkaç gün sonra gülün yapraklarını kopa- koparttım. Hani bu saatlerimizin kutuları vardır. Metal ama. Teneke kutu böyle e, kare. Onun içine attım yaprakları arkadaşlar. Sonra da unuttum gitti dersler mersler derken. Aradan bir üç ay falan geçmiştir. Bir gün sabah işte sabahçıyım lisede. Sabah altıda kalkmışım, üstümü giyiniyorum. Çekmeceyi açtım. Kutu gözüme çarptı. Açmaya çalışıyorum. Açılmıyor. Basınç olmuş içerisinde. Yani havasız kalınca kuruyacağını zanneden kafa nerede? Yani <laughs> nasıl zannetmişim bilmiyorum. Oysa ki havasız kalınca kurur mu? Tam tersi nemlenir ve basınç olmuş içerisinde, açılmıyor. Tabii idrak edemiyorum. Ya dedim sabahın körü zaten açmaya da uğraşıyorum. Açamıyorum. Götüreyim de okula bir tane arkadaşımı açtırırım. Rica ettim okula götürüp bir arkadaşımdan, hemen atladı ben açarım falan diye. Aldı böyle kutuyu, çekiyor çekiyor yukarı, açılmıyor. En sonunda bir çekti arkadaşlar, o içerisindeki gül yaprakları artık fosilleşmiş yani. Toprağa koysanız toprağa karışır, o derece çamurlaşmış. Komple arkadaşımın beyaz gömleğine böyle sıvandı, o böyle sıvandı. Iy dedi, sen bunun içine ne koydun dedi. Bütün sınıf ona bakıyor, bir de bana bakıyor. Ya dedim ne koyabilirim yani dedim. Ee, anlatmaya çalışıyorum gül yaprağı yemin ederim diye. Gül, güle benzemiyor ki arkadaşlar, fosilleşmiş yani. Yani ne koydum içine dedim. Koyacak halim yok dedim.
Ablam kendine sansür uyguladı arkadaşlar.
<laughs> Ondan sonra hemen gitti arkadaş, böyle üstünü yıkadı mıkadı tuvalette ama bütün gün burası böyle kahverengi şekilde gezdi.
Lekesi kalmış böyle.
Bu en utanç verici anım bence. Okul.
Devam ediyoruz.
Hı hı.
Bakalım. Derya Karabulut.
Uğraşmış yok.
Hı hı.
Ee, Pizza Mukbang'imize yazmış ki ay çok güldüm Eylül. Sürekli konuşmaya başladığın zaman Merve abla göz devirmesi, sonunda da patlaması yazmış. Ayrıca eklemiş.
Direkt soruya gel.
Merve ablanın mesleğine ve küçüklüğünde yaşadığı en utanç verici bir an. Utanç vericiye cevap vermiştik.
Söyledim ikisini de.
E, mesleğini de cevap vermiştik. E, Yaren, Yaren Adanç. Evet, okuyamadım.
Hı.
E, evli misin? Bunu cevaplamıştık.
Değilim demiştim.
E, en büyük hayalin ne?
En büyük hayalim bence olmayacak şeyleri <laughs> hayal ediyorumdur. Uzaya çıkmak çok isterdim arkadaşlar. Uzayı çok merak ediyorum. Yani uzay boşluğunu merak ediyorum.
Birinin yerinde olmak isteseydim bu kim olurdu?
Yani şu kişi şu kişi demem. Kendi yerimde olmaktan mutluyum. Ama işte uzaya bağlıyım. Güzel bir yani e, uzaya seyahat eden bir NASA görevlisi olmak isterdim.
Bakalım. Kadir Ünlüsoy.
Hı.
Fobilerin ve hobilerin nelerdir?
Onun kızın adı Nazlı'ydı, ben hatırlıyorum sanki. Sen adın ne diye sormuştun, o da altına Nazlı demişti, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Nazlı.
Nazlı sormuş.
Ee, fobilerim e, böcek korkum var arkadaşlar. Böceklerden hiç hoşlanmam.
Eskiden bütün hayvanlardandı.
Hayvanlardan çok korkuyordum. Artık Mişa ile birlikte yendim biliyorsunuz. E, hobilerimse e, ya yükseklik korkum da var gerçi benim fobi olarak. Yani dizlerim hala bir titrer. Biz on dördüncü katta da oturduk ama hala şöyle bir yukarıdan baktım mı dizlerim bir titriyor böyle. Sızım sızım sızlar o dizin arkası. E, hobilerimde en büyük hobilerim de bir kere müzik dinlemeyi çok severim. Konsere gidip yani benim en çok hayatımda eğlendiğim anları düşündüğümde hep konserdeki anlar arkadaşlar. Sevdiğim, e, müziğini sevdiğim insanların konserine gitmeye bayılırım. Onun harici e, arkadaşlarımla birlikte vakit geçirmeyi, baş başa vakit geçirmeyi, yemek yapmayı, yemek yemeyi çok severim.
Ay dolu düzgün. Bu hayatta hayalini kurduğun en önemli şey.
Ya arkadaşlar ben kendim bildim bileli okuyorum. <laughs> Yani yirmi senedir okuyorum ben. Dolayısıyla bunun sonucunda güzel bir yani vatana millete hayırlı bir iş yapmak isterim açıkçası. En büyük hayalim şu anlık bu. Bir de bir insanın hayalinin ulaşılamaz olmaması e, daha iyi olur. Neden? Çünkü ona doğru çabalamak lazım. Dolayısıyla şu anlık hayalim bu değil. Yani ya akademisyen olmayı isterim ya da iyi bir şirkette, özel bir şirkette iyi bir pozisyonda çalışmak isterim.
Bizim bir fan sayfamız, yani benim bir fan sayfam Eylül'ün Unicorn'u da demiş ki Merve ablaya sorum, en çok gitmek istediği ülke nedir?
Arkadaşlar şimdi şöyle, Latin Amerika ülkelerini çok merak ediyorum. Arjantin, Brezilya, Meksika, Panama, Dominik. Ben en çok ya kıta olarak söyleyeyim, Latin Amerika ülkelerine gitmek çok isterdim.
Ne burcusun demiş. Ben tam okuyamadım bu adı.
Merve abla ne burcusun demiş. Leman hmm, Alekberzade. Azeri galiba. Yay burcuyum. Dediğim gibi yükselen de terazi.
Hemen hızlı hızlı geçelim.
Hı hı.
Ee, Eda Nur abla, Eda Nur Yılmaz. Ee, bir kardeşi ya da bir abisi daha olsun ister miydi demiş.
Abim olsun çok isterdim. Ablam olsun da çok isterdim.
Gökçe de yazmış ki tabii ki yanlış bir şeyle kararla. Abla nişanlı ya da sözlüsün sanırım. Evlenince o güzel yemekleri nasıl yapacaksın? O videolarda da çok e, videolarda da çok destekçisin Eylül'e. Giderse sürekli kanalına ilgilenebilecek mi? Merak ettim demiş abla.
Tabii ki evlenip gidersem arkadaşlar yemekleri Eylül yapacak. Sizin de bildiğiniz gibi benim bir Instagram hesabım var. Merv pişiriyor. Merve'nin E'si yok arkadaşlar. M E R V pisiriyor. Dolayısıyla orada tarifler var. Arayıp aa abla şunu nasıl yapıyordum da demeyecek. Bayağı oradan pıt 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 bakıp aynısını yapacak.
Son sorumuz. Aslı Aslan. Merve abla ilk kardeş olacağını öğrendiğinde ne tepki verdi? Bu ara seviliyorsunuz.
Çok sevindim arkadaşlar. Eylül'den önce de kardeşim olacağını öğrenmiştim. Ama o maalesef onu kaybettik. O zaman da çok sevmiştim. Hatta inanamamıştım. Sonra Eylül olacağını öğrendiğimde de aşırı mutluydum. Hatta doğduğu günde böyle ameliyathanenin kapısının önünde bekliyordum. Hmm. Geçen tarzını çok beğendiğiniz o e, kiremit rengi şey var ya, içinde beyaz tişört var.
Turuncu elbise.
E, turuncu demeyelim ona, kiremit rengi bir. E, evet, taba kiremit rengi bir e, jile o. O benim çocukluğumdan kalma. Düşünün, ben onu on dört yaşındayken giyiyordum ve kardeşim giyer diye de hiç kimseye kıyıp veremedim.
Ben doğduğum gün ablamın üstünde o varmış.
Evet, Eylül'ün doğduğu gün hastanede benim üzerimde o kıyafet vardı. Öyle.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve özellikle yorum yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir videoyu.